Hayrola, erkencisin.
Geç kalmayayım diye erken çıktım. Malum sabah iş trafiği falan.
Ha. De, bugün cumartesi.
<laughs> Demek ki ondan bir baktım kuşluk vakti buradayım.
İyi, hadi geç bakalım içeri. Hadi. Ne oluyor be?
Eyvah.
Alın bakalım ekmek. Hoş geldin Kerem.
Hoş bulduk çocuklar, nasılsınız?
Hoş geldin Keremcim. Nerelerdesin? Ne zamandır görüşemiyoruz.
Gel de kahvaltıdan önce çay demlenene kadar bir ifadeni alayım senin ha. Dilek, sen de şu şeylerden, kurabiyelerden bir servis yap bize.
Hazır hayatım onlar.
Hadi hadi diz diz.
Bunlar niye böyle eciş bücüş?
Senin kurabiyeler eciş bücüş de. Benim zarlar hem eciş bücüş hem de üstünde sayıları yok.
Aman Allah'ım, neler oluyor?
Hakikaten neler oluyor Arzu? Çabuk bana açıkla yoksa... Aa, anladım, bu köpeğin marifeti değil mi? Bu köpek bu evden derhal... Ya Dilek, ben sana bu köpeği bu evden gönder demedim mi? Yani niye göndermedin?
Aslında bütün suç benim. Aslında bu köpek benim. Evim boyanıyordu, mecburen köpeği Arzu'ya bırakmak zorundaydım. O da sağ olsun kırmadı. Sizin istemediğinizi bildiği halde aldı, biraz mecbur kaldı. Özür dilerim. Ben de gitsem iyi olacak.
Dur bakalım, dur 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 dur. Nereye? Uğurlu zarları kaybettik ama ben bu uğursuz zarlarla da senin ifadeni alırım. Otur karşıma. Hem kim bilir? Belki de bu ufaklık bana uğurlu gelir ha? Tabii bu köpeği aldık manasına gelmiyor. Eğer köpeği özlerseniz Kerem amcanızın evine gider, onu seversiniz. Dilek, sen hemen kahvaltıyı hazırla. Ben bunun ifadesini 2 dakikada alırım.
Benden bir şey ister misin enişte?
Evet. Derhal tavla öğren.
Bunun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi?
Hı hı. Eniştem benimle tavla oynadıktan sonra yeni bir tavla takımı almanız gerekiyor.
Hazır. Ben aslında biraz daha tepkili olacağını sanmıştım.
Yok canım, niye tepkili olayım ki? Alt tarafı kurabiye, yeniden yapılır.
Peki ya vazo?
Vazo, ya zaten o vazodan nasıl kurtulacağımı düşünüp duruyordum.
Peki yazarlar?
Zarlar, bu uğursuz zarları da senin ifadeni alırım ama uğurlu zarları da getirirsin herhalde. Ha, yalnız iyice yıkamayı unutma ha. Hadi. Atlarım.